Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna aleykel kitabe. Biz bu kitabı sana indirdik. Yani Allah Teala Peygamberimiz diyor ki bu kitabı sana indirdik. Kim için? Linnas, insanlar için bil hakkı. Hak olaraktan gerçekten yani Allah tarafından indirilen bir kitaptır. Femen ihteda, kim hidayet ererse, kim o kitaba tutunur sarılırsa fel nefsi, kendi içindir. Kim işte bu kitaptan mesela diyelim gerekli ders alır da hidayet yollarını bulursa kendi içindir. Ve men zalle, kim de sapıtırsa fe innemâ yazullu aleyha, kendini sapıtmış olur. Kendini yoldan sapıtmış olur. Ve ma ente, sen değilsin aleyhim, o sapıtanlara bir vekil. Vekil değilsin. Sen onların mesulü değilsin. Senin görevin tebliğ yaptıktan sonra senin işin biter. Evet. Allah Allah yeteveffa, vefattir kim el nefs, el enfs, nefisleri. Ne zaman? Hine mevti, öldüğü zaman Allah Teala ne yapar? Cebrail vasıtası insanların canlarını alır. Velleti, o nefis ki lem temüt, ölmedi. Fi menamiha, onu da uykusunda öldürür. Bak. Ölenlere vadisi geldiği zaman öldürür ama ölmeyenleri de uykusunda öldürür diyor bak. Feyümsikü, tutar elletü ki kaza aleyhil mevte, yani ölüm anında diyelim akşam yattı sabah kalkmadan gece öleceğine efendim ne diyelim hükmettiği kimseyi uykusunda öldürür diyor bak uykusunda. Ve ürsüle gönder el uhra, diğerini, yani vadesi yetmeyeni de tekrar Allah Teala diriltir diyor yani. Evet. İlâ ecelen müsamma, kendisi için takdir edilmiş eceline kadar böyle efendim yaşadır. İnne fî zâlike, elbette bunda vardır. Le ayatin, deliller vardır. Le kavmi yetefekkürün. Allah'ın birliğine delaleten deliller vardır. Bunu başka kim yapabilir? Yani istediğini istediği zaman uykusunda adamı öldürüyor, geri diriltiyor. Bu her insan her gün bu şeyi tadıyor yani. Ben bilmiyorum mesela. Hatta bir de düşün mesela. 3 kere yatıyor, 5 kere uyanıyor mesela. Bir akşam yatıp sabah kalkan var. Bir de şey kaç kere uyuyup uyanan var. Bak düşün yani. Demek ki her uyunuşta uyanışta Allah Teala böyle yapıyor. Evet. Evet tehazi, yoksa edindiler mi? İndûne, Allah'tan başka şefaatçılar mı edindiler? Kul de ki evvelev kâne olsalardı la yemlikûne şeyen. Onlar hiçbir şeye güç yetiremezler. Ve la yâkilûn, efendim öyle diyelim. Şöyle diyelim. Onlar hiçbir şeye güç yetiren olmasalar da ve la yâkilûn, akıl etmeseler de mi ki onlara şefaatçi edecekler? Öyle diyelim yani. Evet, kul de ki evvelev kânu la yamlikûne şeyen, bir şeye güç yetirmeseler de mi ve la yâkilûn, akıl etmeseler de mi yine de onlara şefaatçi edeceksiniz diye onlara söyle demiş. Evet. Kul yine de ki lillahi, Allah içindir şefaatin cemaat. Bütün şefaat Allah'a aittir. İşte dilediğine o hakkı verir. Lehul mülkü, mülk ona aittir. Es-semavati ve arz. Yerde gökte ne kadar varsa hepsi onun mülkiyetindendir. Sümmen sonra ileyhi, o Allah Teala'ya türcaun döndüreceksin. Diyor ki işte bütün Allah Teala dünyada insanlara ne vermişse onu emanet vermiştir diyor. Allah'ın kiracısıdır insanlar diyor. Düşün.
Mesela düşün, sen dedenden kalmış, babandan kalmış, neticede ne yapıyorsun? Zamanı gelince senden başkasına geçiyor. Evet. Yani herkes diyor Allah'ın kiracısı var. Yani. Evet. Ve izâ zükra Allah, Allah hatırlatıldı. Ve izâ zükrallah, Allah hatırlatıldığı zaman vakti tek başına işme ezzet çirkinleşir, titrer efendim. Bu da onu kendine tiksinir aslında. Kelime manası tiksinir. Kulûbüllezine o kimsenin la inanmayanlar bilahirete. Ahirete inanmayan kimselerin kalpleri Allah anıldığı zaman tiksinir diyor yani bak.
Daralır demiş ya.
Yani, evet, yani, ya, öyle.
Not almışım da. Daralır demiş.
Ya hocam burada işmezet kelimesi tiksinmek manası. Yani mesela bir şey duymamak isteyen ya, o tam o manada vermiş olabilir.
Evet, evet.
Ve izâ zükrellezine min dûni. Allah'tan başkası anıldığı zaman izâhum yestebşirun. O zaman sevinirler diyor bak. Yani sevinmenin karşısında ne? Üzülmek, istememek yani. Evet. Dur, Peygamberimiz şöyle bir yatağa yatarken bir duası varmış. Şurada onu diye koyayım. Diyor ki Peygamber Aleyhisselam yatağa yatılacağı zaman şu dua edilmesini tavsiye buyurmuştur. Rabbim senin isminle yatağıma yattım. Yine senin isminle yatağımdan kalkarım. Eğer uykuda canımı alacaksan bana merhamet edip bağışla. Yok eğer hayatta bırakacaksan iyi kullarını muhafaza ettiğin gibi beni de fenalıklardan, kötülüklerden koru demiş. Evet. Kul de ki Allahümme Allah'ım, ey Allah'ım, Fadır semavatı vel arz, işte yeri göğü örnek yaratan, örneksiz yaratan sensin. Alimli gaybı ve şehadet. Sen görüneni de bilirsin, gaybı da bilirsin. Ente sen tahkum hükmedersin beyne ibadet kulların arasında fîmâ kânü fîhî yahtelif. İhtilaf ettikleri konuların da hükmünü verecek sendin, sensin, o hükümde sana aittir demiş. Evet. İşte diyor bu şey Hazreti Ebu Bekir'le ilgili bir şey. Hazreti Bekir işte efendim Peygamberimize sormuştu akşam yatarken ne dua okuyak diye de o da şöyle demiş. Ey gökleri ve yeri yoktan yaratan, görünür ve görünmez her şeyi bilen Allah'ım. Ey her şeyin Rabbi ve sahibi, senden başka ilah bulunmadığını kesinlikle söylerim. Nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden, onun Allah'a şirk koşmaya davet etmesinden sana sığınırım demiş. Böyle Hazreti Ebu Bekir'e bu duayı öğretmiş Peygamberimiz. Evet. Velev şayet en ne olsa lillezine zalemu zulmedenler kimseler. Ne? Ma fil arzı cemiyan. Bütün yeryüzünün onların olsa. Yani yeryüzü ve mislehu ma onunla birlikte bir misli daha olsa. Yani bu faraza diyelim kıyamette olsa kendini kurtarmak için bunu feda eder diyecek. Evet. Leftede bihi onu feda eder. Yani o malını, o iki dünya dolu malı min sul azap, kötü azaptan yevmel kıyamet. Kıyamet günde kötü azaptan kurtulmak için onu feda etmek ister. Tabi bu faraza, oradan malı da olmayacak. Feda edemeyecek, evet.
Ve bedelehum, böylece onların karşısına çıkacaktır. Ne? Minallah, Allah'tan malem yekunu yahtesibun. O işte yapmadıkları, hesap etmedikleri yerden o azap veyahut da günahlar onların karşısına çıkacak. O hesaba çekilecekler. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Evet. Sadakallahul azim.
Korusun Cenab-ı.